Palyatif, Türkçe hafifletici, yatıştırıcı, geçici çare anlamına gelmektedir. Palyatif bakım ciddi bir hastalıkla yaşamak durumunda olan hastalar için semptomların azaltılması, yaşam kalitesinin artırılması ve stresin minimuma indirilmesi gibi amaçlarla uygulanan özelleştirilmiş bir bakım hizmetidir. Palyatif bakım, yaşam boyu tedavi süresince hasta ve ailesinin yaşadığı olumsuzlukların ve hastalığa bağlı komplikasyonların azaltılması, yaşam kalitesinin yükseltilmesi açısından oldukça etkilidir. Hem hasta hem de ailesi için oldukça önemli olan bu bakım, hastanın tedavilerine ilişkin tüm işlemler için ekstra bir destek katmanı oluşturmaktadır. Palyatif bakım, doktorlar, hemşireler ve hastanın sağlık sorunları ile ilişkili olarak yara bakım uzmanı, fizyoterapist, diyetisyen gibi diğer sağlık profesyonellerinin de eklenmesi ile oluşturulan bir ekip tarafından gerçekleştirilmektedir. Bakım süreci genel olarak hastalığın ilerleyişine değil, hastanın ihtiyaçlarına uygun olarak planlanır ve hastanın tedavi sürecine uyumluluğunu artırır. Ciddi bir sağlık sorununa yönelik uzun dönem tedavi alacak olan her yaştan ve her hastalık evresindeki hasta normal tedavi sürecine ek olarak palyatif bakım alabilmektedir. Sosyal yapıdaki değişiklik, bağımlı yaşlı nüfus oranında artış, tıp alanındaki gelişmeler sonucu hastalıkların kronik bir süreç kazanması, hane nüfus sayısında azalma, kadınların ev dışında da çalışma oranında artış gibi nedenlerle kronik süreçteki hastalara aileleri gerekli bakım sağlayamamakta ve profesyonel bakım ihtiyacı doğmaktadır. Palyatif bakım işte tam da bu noktada yaşamı tehdit eden bir hastalıkla yüz yüze kalan hasta ve yakınlarının gereksinimlerinin karşılanması amacıyla doğmuş bir yaklaşım türüdür. Palyatif bakımda yaşam sürecinden çok yaşanan hayatın kalitesiyle ilgilenilir. Dünyada ilk palyatif bakım bin sekiz yüz kırk iki yılında Fransa'da kurulmuştur. Ülkemizde ise bin sekiz yüz doksan beş yılında Darülaceze adı verilen kurumlarla başlamış ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarda palyatif bakıma yönelik ilk uygulamalar başlamıştır. Artık günümüzde ülkemizde Sağlık Bakanlığı'na bağlı yaklaşık beş yüz palyatif bakım merkezi bulunmaktadır. Ayrıca birçok özel bakım merkezleri de hizmet vermektedir. Hastanemizde anesteziyoloji ve reanimasyon ana, anabilim dalına ait yirmi dört yataklı palyatif bakım kliniğimiz Mayıs iki bin yirmi beşte hizmet vermeye başladı. Bu tarihten beri yaklaşık doksan beş hastaya palyatif bakım hizmeti verilmiş kliniğimizde. Ee, bu kızımız dört Ağustos'ta anestezi yoğun bakım ünitesinden kliniğimize geldi. Beyin tümörü nedeniyle ameliyat olmuş ve ameliyat sonrası yaklaşık kırk gün kadar anestezi yoğun bakım ünitesinde yatmıştı. Kliniğimize geldiğinde bilinci tam yerinde değildi. Solunum cihazına bağlıydı. Ellerini ve bacaklarını hareket ettiremiyordu.
Palyatif bakım ekibimizin büyük çabası ve özverisiyle şimdi kızımızın bilinci açık, solunum cihazından ayrı, elini, kolunu, bacağını hareket ettirebiliyor. Kliniğimizce çok sevilen kızımızın on dört Kasım'da da doğum günü olması nedeniyle arkadaşlarımız böyle bir doğum günü sürprizi planladı. Kızımıza sağlıklı nice yaşlar diliyoruz. İşte palyatif bakım da tam da böyle amacı hastaların yaşam kalitesini artırmak, yaşam süresini uzatmak değil, mevcut yıllarına yaşam katmaktır. Bu hizmetle, bu amaçla hizmete devam ediyoruz.